C H P Edirne Belediye Başkan Aday Adayı Filiz Gencan Akın, üyeler ve halkla buluştu.
Çok kıymetli Cumhuriyet Halk Partililer, yol arkadaşlarım.
Keyif Düğün Salonu'nda büyük kalabalık tarafından karşılanan Akın, miting havasında bir konuşma yaptı. Akın'a S T K temsilcileri, siyasiler ve çok sayıda Edirneli destek verdi. Akın burada yaptığı konuşmada Edirne'de herkese eşit davranacağını, gençlerin, kadınların sesi olacağını söyledi.
Şehrimizde yaşayan tüm hemşerilerimize her zaman kapsayıcı ve saygılı bir dil kullanarak anlamak ve temsil etmek üzere yola çıktım. Bu yola çıkarken sadece ve sadece sizlerin bana umutla bakan gözlerinizden cesaret aldım. Toplumumuzun her kesimini kucaklayacak, sorunları birlikte çözecek ve daha aydınlık bir gelecek inşa etmek için çalışacağım. Bu yolda gençlerin, kadınların sesi olacağım. Hesap veren, şeffaf, adil, tutarlı ve katılımcı bir yönetim anlayışı ile şehrimizi yönetmek en büyük amacım. Mustafa Kemal Atatürk'ün kurduğu laik, çağdaş, demokratik Türkiye Cumhuriyeti'ni hedef alan, çocuğa, kadına, hayvana şiddet uygulayan herkesin karşısında dimdik duracağım, dimdik duracağım. Özenle, itinayla ve ayrımcılık yapmadan yönetmeye söz veriyorum. Edirne'miz için yapılacak her işi, her adımı özenle yapmayı vaat ediyorum. Yaşadığım kenti herkesin mutlu ve huzurlu olacağı şekilde yönetmek için yola çıktık. İnsanlara değer veren, önce insan diyen, kentimizin kültürel, sosyal ve toplumsal çeşitliliğine özen gösteren, ayrımcılık yapmaksızın herkese hoşgörüyle yaklaşan bir yönetim vaat ediyorum. Ülkemizin göz bebeği, Edirne'mizde yaşayan herkes eşit hizmet alacak ve yönetim sürecinin bir parçası olacak. Bu şehri hep beraber yöneteceğiz. Rasyonel bir şekilde yönetip şeffaf ve hesap verebilir olacağız. Edirne'ye katkı sunmak isteyen herkesle işbirliği yapacak. Burası bence çok kıymetli. Çalışanlarımızın mutlu, huzurlu olduğu, hiçbir ma- hiçbir baskıya maruz kalmadan üretken bir şekilde çalışmalarını sağlayacak bir yerel, yerel yönetim anlayışını benimseyeceğiz. Hizmet programlarımız kapsamında en çok önemsediğim konulardan birisi de dezavantajlı mahallelerimiz. Göreve başladığımız gün ilk önceliğimiz dezavantajlı mahallelerimiz olacak. Bu mahallelerimize, burada yaşayan hemşerilerime pozitif ayrımcılık yapacağım. Hizmet önceliğimi engelli, dezavantajlı gruplar ve kadınlarımızdan yana kullanacağım.
Ön seçim, üyelerimizin görüşünün ve sesinin demokratik olarak sandığa yansımasının yoludur. Bu noktada genel merkezimizin aldığı karar doğrultusunda birleştirici ve bütünleştirici bir şekilde ön seçim sürecine giriyoruz. Pazar günü gerçekleştirilecek ön seçim, hayal ettiğimiz güzel ve yaşanabilir Edirne'miz için çok önemli bir adımdır. Kıymetli Cumhuriyet Halk Partililer, kıymetli Edirneliler, sizlerin sağduyusuna güveniyor. Edirne'de Cumhuriyet Halk, Halk Partisi'nin bayrağını dalgalandırmaya devam edecek olan en güçlü adayı sandıktan çıkaracağınıza yürekten inanıyorum. Sandıktan sizlerin desteğiyle çıkacağıma inanıyorum, sizlere inanıyorum, sizlere güveniyorum.